Ben Ferit'le konuşmak istiyorum dedim. Drop geçti. Ne kadar duyuldu bu arada anlattıklarım? Ne kadar duyuldu? Baştan söyleyeyim istiyorsanız. Ha, geldi mi yayın şu an? Ses kayması varsa yenileme yapın. Hepsi mi gitti? Ha, hepsini duydunuz mu? Tamam, okey. Tuğkan'ı aradım. Dedim ki Tuğkan, bak tamam, kanlı bıçaklı düşmanız. Eyvallah, hepsi tamam. Senin ekibinde işte böyle insanlar e, bitçi gibi görünüyorlar. Onları ayıklamaya çalışıyorsun. Biliyorum, tamam. Ama toplanalım. Şu Twitch'in karşısında duralım. Diyelim ki Twitch, ne yapıyorsun amına koyayım? Kendine gel. Kendini düzelt. Topluca bir gerekirse e, yayıncılar e, şeyi kuralım. Sendikası kuralım. Hani resmi bir şey de olsun elimizde. Bu tür durumlarda platformlara yaptırım uygulayabilelim. Ah. Droplar giriyor arkadaşlar. Dodis saldırısı altındayım. Düzeldi mi? Düzeldi. Ha. Bir git gel yapıyor. Dediklerim geldi mi? Ha, geldi. O da dedi ki tamam Ahmet dedi. Tuğkan. Tamam dedi, sana katılıyorum dedi. Bu iş çözülsün dedi. Bu bit olayı bizi de çok sinirlendiriyor artık dedi. Ee, efendime söyleyeyim. <clears throat> Bu iş için dedi ben birlik olmaya tamamım dedi Tuğkan. Tamam dedim Tuğkan, eyvallah, bütün düşmanlıklar bir kenara, yeter ki şu işi çözelim. Ondan sonra Ferit'i aradım. Ferit'e dedim ki Ferit, ben dedim B B L Ferit'le değil arkadaşım Ferit'le görüşmek istiyorum. Orada mısın abi dedim. Buradayım dedi. Dinliyorum Ahmet. Konuştuk Ferit'le. Dedim ki Ferit'e, Ferit abicim böyle böyle olaylar var. Bakın en güçlü sizsiniz. B B L olarak neredeyse bütün yayıncılar sizin elinizde. Ee, en büyük yaptırımı da siz uygulayabilirsiniz. Ne olur dedim birleşelim. Tuğkan'la da konuştum. Hep beraber Twitch'e karşı diyelim ki gerekirse sendika olalım. Lan Twitch, burada bir amcıklık var, düzelt. Ferit dedi ki tamam abi. Tuğkan işte tamam abi dedi. Ben dedi bir hafta izin istiyorum dedi. Bu işi konuşalım aramızda. Ferit de aynen tamam abi dedi. Bu işi dedi e, kendi aramızda konuşalım. Ben de sana bir haftada döneceğim dedi. Fakat biz ondan beş gün sonra, altı gün sonra falan Twitch'ten ayrılma kararını aldık kendimiz. Rekids olarak. E, gidip bu adamlarla konuştu dediği şey de bu. Az önce bizden daha büyük bir şey var diyen Sedo, şimdi benim bu adamlarla konuşup işi bir üst mertebeye taşıma çabalarıma, yani nefret ettiğim adamla konuşacak kadar gururumu ısırdığım bir sahnede, ellerimi kollarımı ısırarak aradığım bir sahnede bu kadar fedakarlık yaptığım bir şeyi size anlatış şekli, ben gidip Tuğkan'ın taşaklarını yalamışım.
Yani bir tek Unlost'u aramadım. <laughs> Unlost'u aramadım. Onlar çok aktif değildi çünkü o zaman. Bilmiyorum, onları bir yayıncı ekibi olarak görmedim. Çok yayın açmıyorlardı. B B L'i aradım. ElRaenn Tayfa'yı aradım. ElRaenn'i aradım işte. ElRaenn Tayfa için, Limon Tayfa için. Yani olay bu. Benim tarafımdan yaşanan şekli bu. Ama ondan biz beş altı gün sonra ayrılma kararını kendi içimizde aldık zaten ki ondan sonra da e, ne Ferit'ten ne Tuğkan'dan geri dönüş olmadı açıkçası.
Ne yapıyorsun amına koyayım dedik. Neye, neye hizmet